Hiç düşündünüz mü? Beyniniz bir gün boyunca çalışarak ne kadar enerji üretiyor olabilir? Düşünün, kafanızın içinde hiç durmadan çalışan bir enerji kaynağı var. Bu güç bir gün boyunca sizi hayatta tutuyor ve her şeyinizi kontrol ediyor. Ama ne kadar güçlü olduğunu biliyor musunuz? İnsan beyni sadece bir gün içinde yaklaşık 20 watt enerji üretiyor. Bu küçük bir LED ampulü tam bir gün boyunca yakmaya yetecek kadar enerji demek. Evet, kafanızın içinde aslında görünmez bir ampul yanıyor. Peki bu enerji nereden geliyor? Beyniniz vücudunuzun tüm enerjisinin %20'sini tüketiyor. Sadece düşünceleriniz, hatıralarınız ve hayalleriniz için. Kulağa sihir gibi geliyor, değil mi? Şimdi düşünün. Eğer beyniniz bu kadar enerji üretebiliyorsa siz aslında ne kadar güçlüsünüz? Daha fazlasını keşfetmek için takipte kalın.